Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ablamla aşağı iniyoruz. Şimdi asansöre bindik. Bisikletimi aşağıda almaya gidiyoruz. Şimdi almaya gidiyoruz. Asansöre Abla şunu
Ben tutayım kapıyı. Çıkar bakalım.
Şimdi aşağı iniyoruz. Abla kapıyı açar mısın?
Açayım.
Ben geçeyim. Sonra. Ben bisikletimi alacağım. Hadi gel hadi. Abla yukarı mı gideceğiz aşağı mı?
Burada sür. Hı.
Abla seni ya ben oradan oraya gideyim mi, sana doğru geleyim mi?
Tamam git bakayım. Sür, ben seni burada bekliyorum. Gel, ben seni bekliyorum. Işıkların ne güzelmiş bak. Yanıyor.
Abla şimdi nereden nereye çık? Nereden nereye gidiyoruz?
Şu karşıya kadar sür bakayım.
Ha?
Sür bakayım şuraya kadar. Oraya kadar git, şimdi buraya doğru gel.
Geldim abla. Şimdi nereden nereye tur atayım?
Parka çıkmak ister misin?
Parka çıkak ya, parkta yapalım.
Tamam çık. Nasıl çıkacaksın buradan?
Ben yokuştan çıkıyordum her zaman ben.
Çıkar bakalım.
Abla yardım etmene gerek yok. Ben zaten çıkarabiliyorum.
Oluyor.
Şimdi ben oradan tur atacağım. Beni takip edin.
Bakayım senin ışıklarına.
Tur atmaya devam edeyim mi?
Bakayım.
Ha?
Bura mavi, bura beyaz mı sen?
Evet.
Ay dört tane ışığın.
Dört tane.
Bisiklette de kırmızı vardı. O nasıl? Nerede? Şuradaymış.
Şurada. En arkada da var.
Ay şu kırmızı. Bayağı güzel oldu.
Gidiyor.
Sür bakayım.
Allah şişelerimiz bak orada. Şişelerimiz orada.
Tamam. Elif gel biraz burada oynayabilirsin ha.
Abla.
Ne oldu?
Abla burada burada oturuyorum şurada.
Gel biraz parkta oyna.
Farklı mı?
Oynayacak mısın parkta? Gel ama bisiklet şuraya gel park et bakayım. Şuraya doğru. Geri geri git. Park et şimdi. <laughs> Çok güzel park et.
Ya abla ne kadar? Ben şimdi burada oynarım.
Hangisinden kayacaksın?
Düz kaydıraktan kaydıraktan kaydırak.
Kay dümdüz buradan.
Oturabilirim.
Bin. Bas gaza şimdi.
Bas gaza.
Kaza yapacaksın ama böyle.
Ben ne yapayım ya?
Sen nasıl sürücüsün? Ehliyetin nerede? Dur dur kenara çek.
Ehliyetim. Ehliyetim yok polis bey.
<laughs> Ehliyetin yok. Nasıl sürüyorsun?
Sürürüm.
Şimdi ben şimdi bin T L sana ceza yazacağım. <laughs> Verin ödeyin paranızı.
<laughs>
<laughs> Sıfır T L. Bir daha görmeyeyim sizi buralarda, tamam mı?
Ya bin T L'yi ödedim. Ha?
Bir daha sizi buralarda görmeyeyim.
Tamam.
iki bin T L yazarım bu sefer.
Tamam. Abla yeşil kart.
Hı?
Abla beni sallasana.
Sallayayım.
Ama biraz daha hızlı.
<laughs> Çapraz gidiyor. <laughs>
Çok iyi. Çok iyi. Merhaba. Dolaşıyoruz. Çok dolaşıyoruz.
Sen bunu atlayabilir misin böyle?
Al, al değil mi?
Atla. Ayağını kırmazsan. <laughs> Aferin sana.
Tamam abi, ben bineyim mi? Düşmem inşallah.
Düşme. Ay, yavaş. Yavaş. İn. Yavaş.
Şimdi şu tünel kaydıraktan, şimdi şu yeşil kaydıraktan kayacağım.
Tamam ben gidiyorum, sen çık sen bakayım. Seni bekliyorum ben burada.
Ben kayacağım abla.
Hangi taraftan kayacaktın?
He?
Şunlardan mı yeşilden mi?
Yeşiller.
Gel.
Kayıyor.
Kay.
<laughs> Şimdi tünel kaydıraktan kayacağım.
Merhaba. Tamam çık, seni bekliyorum ben.
<laughs> Şimdi ne yapayım? Şu, şu bisiklette.
Sen gel buna da. Döndüreyim seni.
Ben değil.
Ay. <laughs> Ben düşüyorum.
Yok.
Nasıl ses çıkartıyor böyle?
Tamam oğlum.
Bozuk ses çıkartıyor.
Oldu. Oldu. Abla biraz daha bisiklet sürek mi?
Sür. Farlarını yaktı.
Hazırlanayım.
Elif gidiyor. <laughs>
Diyor.
Sürün buraya geri gel, tamam mı?
Tamam.
Durunuz lütfen. Durunuz. Ehliyet ruhsat.
Ay ya param bitti al.
<laughs> Param mı bitti? Sen bana rüşvet mi veriyorsun? Daha sen burada görmeyeceğim.
Tamam görüşürüz abi. Yokuştan çıktı.
Tamam park et şimdi burayı.
Burada mı?
Burada. Buraya bağla.
Burada anahtarım mı var bağlayayım?
Tamam sür o zaman. Elif yavaş.
Süreyim biraz daha park oynayayım.
Oynamak istiyorsan oyna.
Ben biraz daha süreyim sonra park oynayayım.
Tamam sür.
Şurada mı oynayayım?
Ama buraya kadar gitme bak. Böyle git geri dön. Ben senin peşinden koşmaktan yoruldum.
Böyle gidip. Tamam sen beni burada bekle ben geliyorum.
Tamam git gel. Oraya kadar gitme şimdi geri gel. Şey yap dön. U çek. Çarpacaksın bana.
Ayakta süreyim mi?
Ayakta nasıl süreceksin?
Bak şöyle.
Düşersin ha.
Ne?
Nasıl süreceksin? Ben nasıl?
Ha?
Yapamadın mı?
Ne yaptın?
Anne.
Tekrar yapayım dur.
<laughs> O kadar açık mı kalkıyorsun? Tamamen kalk ayağa.
Aa, ayakta sürdüm sana anladın mı? Şimdi ne yapayım?
Çok güzel sürdün be. Sesine bakayım. Ya bu yan yaptın değil mi? Aa bunu böyle yap. Dur dur öyle değil bak. Yan yaptın sen.
Bak bu daha hızlı.
Bunda da az şey var bak buna bas. Bir daha bas bak oldu. Ha böyle polis gibi gez.
Dur. Şimdi bu, burada bu.
Şunu şey yapsan bak bu kırmızı bir taksan polis olursun.
<laughs> Ama abim, abim aldı onu.
<laughs>
Biz anlaşma yaptık.
Anlaşma mı yap?
Tekrar döneyim.
Dön bakayım böyle dön. Döne döne gel böyle.
Dön dön dön.
Yavaş. Frene basın.
Ha?
He?
Basma. Abla bak bir de kilit şeyi var ama kilit şey evde kaldı.
Ay da pembe pembe.
Abim kendi
Yapıyor bisikletini Elif Bisikletiniz yakıyor.
Ha?
Ne kadar güzelmiş.
Yakıyor. Orijinal. <laughs> Şimdi oradan döneyim mi şuradan hızlı?
<laughs> Orijinal mi? Git bakayım böyle. Git geri dümdüz gel çok gitmeden ama.
Döneyim oradan.
Tamam dön. Drift çektirdi.
Ha? Biraz mı çektim, çekeyim bir daha.
<laughs> Çek. Ama burada çek.
Çekeyim dur.
Düşme ama sonra sakın ha.
Biraz çekmek
İşte oldu. Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Çünkü şey yaparsan düşersin çok eğersen.
Ha?
Çok böyle eğersen düşersin.
Bence de.
Ben çok denemeye çalışmıyorum ben.
Senin bisikletin var mı abla?
Var.
Nerede?
Yukarıda.
Otoparkın içinde mi?
Parkta oynayacak mısın?
Ha?
Hı?
Ne ben ne nerede?
<laughs> Parkta oynayacak mı?
Biraz daha oynarım. Şimdi sür, dur ben seni çekeyim.
Ben süreyim senin bisikletini. Hayır.
<laughs> Ama <laughs> kameraya ben.
O çok büyük bana. <laughs> Olmaz. Sen parkta şey yap, oyna.
Tamam.
Benim bisikletim var, sonra süreriz.
Oğlum doldurma.
Yavaş bak düşeceğim ha. Yavaş sür, düşersin sonra.
Ha?
Yavaş sür.
Polis oldum. Hadi seni tutuyorum, tutukluyorum.
Ben seni tutuklamam lazım. Ehliyetin yok. Sen böyle yasak mı sürüyorsun bunu?
Ehliyetim var. Ha?
Yasak mı sürüyorsun?
O ne ya?
Yani ehliyetin olan sürüyorsun işte.
Ehliyetim, ehliyetim var.
Hani nerede?
Al. Al. Al.
<laughs> Yok.
Hocam.
Sür bakayım.
Sürekli böyle <laughs> çarpılıyordum.
Ah! Çarpacağım.
Abla üstünde mavi şey var. Işık.
Evet, ışık geliyor.
Evet sana ışık geliyor.
Polis gibi geziyorsun etrafta.
Yakalandı da bir şey var mı? Ama benim polis arabam yok, polis bisikletim var.
Ben seni koşarak yakalarım bence. Ben seni koşarak yakalarım.
En çok yakalar. <laughs>
Çok yakalarsın.
Su getir. Abla. Bak şu mavi, bir de ışığı mavi ya, tam polis arabası, bir de siyah.
Evet. Tam mavi mavi uydurma üstünde.
Ama pembe hariç.
Pembe hariç.
Ondan sonra ben oradan dönüp geleyim.
Git dön gel.
O çek şimdi. Düşme.
Ben parkta oyunu oynayacağım.
Tamam gel oyna.
Tamam, park ettim bisikletimi.
Yok fark et. Işıklarını kapatın. Tamam.
Abla ben tünel kaydıraktan kayacağım.
Tünelden mi kayacaksın? Tamamdır. Merhaba. <laughs>
Abla tünelin üstüne çıkayım mı?
Çık. Düşersen.
Sen kaçmazsın.
Düşersen ben çık demedim ama. Sen çıktın.
Aha.
Yavaş.
İniyorum.
Elif uzun boylu olmak nasıl bir his?
Ha?
Uzun boylu olmak nasıl bir his? seksen oldun Elif şu an.
Yerimi sürüyorum. Ana, suda oturdum.
Ben buna şey yapacağım.
Ha? Abla sen de çocuk parkını oynasana.
Al. Sen bunu oradan git kayarken çek.
Ablam orada. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hemen kaybettim çekiyorum ya. Allah Allah düşüyorum.
Elif ne yaptın? <laughs> Sen sen gitsin tek başına çekin.
Düşüyorum. Koş koş. Allah. Ha düşüyorum. Allah. Ya ben ben kamerayı çekmeyi daha, daha yeni öğrendim. Şimdi tünel kaydıraktan kayacağız. Benim en kayıyorum. Kayma.
Ver bana şunu. Elif bak sen burası ıslatayım mı bak? Su açıldı.
Benim
<laughs> Bisikletim bozulacak. Ay. Islandım iyicene.
yaşanıyor. Kontrol edeceğim. Ana açık gitmiyor. Ben gidiyorum. Hemen oradan.
Şimdi bak şey yapalım mı? Şurada şey var ya yokuş. Sen bisiklete bin o yokuş aşağı böyle kay.
Nasıl?
Gel.
Nereden kayacağım?
Gel sen beni takip et.
Allah oradan kayamam.
Ben seni tutarım, bir şey olmaz. Gel şuradan. Şuradan şuradan. Elif ıslattın hepimizi ya. Şuradan. He. Abi bisikletin üstüne bir... Elif üstümü mahvettin ya. Allah seni kahretmesin.
Bisikletin üstüne niye bineyim?
Gel tutayım ben. Sen. Aşağı atsak ne olur?
Ya yok ya.
Yavaş.
Aşağı düşer. Düşerse. Görürüm ben şunu aşağı.
Dur ben düşeceğim dur.
<laughs> Buradan indiririm ben.
Tamam şöyle fırlat gitsin.
Nerede?
Daha kolay.
Senin mi bisikletin?
Daha pratik işte.
Allah Allah, git sen kendi bisikletini kullan. Öyle mi?
Allah.
Şimdi buradan oradan. Mesafe.
Ben yoruldum ama yeter.
Yürüme o zaman.
Ben senin peşinde yürümek zorunda mıyım? Sen geri dön. Dön dön. Dolan gel. Daha yorulmadın mı sen?
Yok.
Nasıl yok? Ben çok yoruldum ama. Hadi yeter artık bu kadar. Çarptın mı? Kaza mı yaptın?
Evet.
Gece gece şimdi bize para yazacaklar. Allah seni bildiğini yapsın.
<laughs> Sensin ben de polis.
Şimdi bize bin T L ceza kesecekler senin için. Yürü eve.
Polis benim.
Sen bugün bisikleti bir daha dışarı çıkarmıyorsun. Tamam mı? Yürü. Eve dedim sana. Ev o tarafta değil yalnız. Elif Hanım. Yanlış yolda gidiyorsun. <laughs> Yürü eve.
Ah, gerçek mi?
Yakaladım seni. Yürü.
Gerçek.
Evet. Yok şaka.
Ya ama ya Allah dışarıda çekiyor.
Hadi hadi yeter. <laughs> Yürü yürü. Tutarım bisikletini, kelepçe vururum. Gidemezsin.
Yok ya.
Gitme ya.
Çok konuşsun. Nerede? Ha nerede? Hadi koysun.
Burada vurdum. Yani dön.
Çek. Çek.
Dön.
Gel.
Dön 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 dön.
Çek.
Dön şuradan.
Ha, ben.
Dön. Yeter. Yeter.
Hayır.
Geri bas.
Ya vurursan bisikletim çok önemli olur.
Geri bas. Geri bas.
Ha. Ya dibime sokma ya.
<laughs>
Şimdi bağlanmaya ya.
Hadi hadi.
Çekil.
Yoruldum ben, seni çekmek istemiyorum. Ben süreyim, sen beni çek o zaman.
Gerçek mi? Gerçek mi?
Evet. Elif.
Ya ama niye böyle yapıyorsun? Daha yeni almıştım.
Çok eskiden almıştım bunu.
Ne eskisi, daha yeni aldım ben bunu. Dön dedim sana.
Arkadaşlar sana söyleyeyim, eski değil mi?
Dön. Dön dedim sana.
Ben...
Sana fikrini sormadım, dön. Dön. Dön hadi dön.
Daha yeni aşağı indik.
Daha yeni mi? otuz dakika oldu. <laughs>
<laughs> O sakın oldu arkadaşlar.
Ben sana bir şey yapayım benim. Gideyim ben eve. Al sen kendini çek.
Hadi ya. Yok yok ya, nasıl bisiklet süreceğim çekerek kendimi. Ben bisiklet süreceğim, bir de kendimi çekeceğim. Nasıl yapacağım?
Becerirsin hadi, yetenek. Dön.
Önümü kesiyor.
Dön.
Bak ezerim bak seni.
Dön. Dön. Ben gidiyorum. Elif almayacağım içeriye. Sen git gelme.
Gerçek mi gidiyorum?
Yok şaka. Ezemezsin. Sen gözükmüyorsun ama burada. Ağlama ya, kim o? Ben sizi tanımıyorum, gider misin üzerimden? Ama acıdım, hadi gir. Sokakta kal.
Ben bu sefer bunu süreyim.
Git koy yerine şimdi onu.
Koymuyorum sana.
Koy dedim kardeşim benim, yürü. <laughs> Ya Elif. Bak yeter ama sen beni tekme tokatlıyorsun. Ya ne yapıyorsun? Ya Elif. Koysana yerine. Koy.
Niye?
Ne demek niye? Çalsınlar mı? Ama çalarlarsa benden değil, sana söyleyeyim.
Çalmasın
Çok sıcak, terledim, hadi. Koy.
Burada başka var.
Ya koysana yerine. Yerine koysana. Sen nereden aldın bisikleti? Buradan aldın değil mi?
Ama gerçek mi?
Evet yoruldum ben. Daha gerçek mi diyor. Akşam oldu ama.
Gerçek mi? Yemin et.
Yok buraya kadar geldik, ben sana şaka yaptım Elif.
Ya.
Yürü.
Ya şaka yapma artık, hadi gidelim ya.
Ben şaka yapmıyorum zaten. Bıraksam sokakta yatacaksın ha. Koy. Park et oraya bak bunun yanına. Neyse oraya koy.
Kesin şaka yapmasın.
Ama yetmez mi Elif?
Evet.
Yeter.
Koyayım mı? İki saattir.
Bırak. Sen ne kadar beceriksiz bir insansın. Bıraksana mı? Aa kaldık burada. Allah seni yapmasın.
Arkadaşlar, arka, arkadaşlar burada kaldık.
Gece gece başımıza gelene bak. <laughs> Tamam bırak bırak kalsın.
Ya
Yeter. Bak sinirlendim Elif.
ben ne vuruyor?
Kalmadı. Bugün bundan sonra.
Allah Allah. Gir sen gir hadi. Nereye burada kilitliyorsun?
Arkadaşlar niye canlandırıyor? Ya gelsin dedim.
Ya ses yapma, komşular uyuyor, manyak mısın?
Gelsin dedim.
Ses yapma. Küçük harflerle konuş. Bak.
Ne?
Bak. Kocaman yapma. Çabuk hadi gir. Çabuk gir çabuk. Kenardan atla çabuk. Koş koş.
<laughs>
Çabuk bas kapat. <laughs> İçeri giren şimdi.
Girerse içeri. Arkadaşlar bugün çok yorulduk. Bu kadar yeter. Hepinize görüşürüz. Bay bay.